Haydi sen de benimle gel zaferlere koşalım benimle.
İyi günler Benim Koleji ailesi. Robotik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematiğin bir konusu olan geometrik şekilleri Mblock'ta yapacağız. Nasıl mı? Hemen bir bakalım şeklimiz nasılmış. Hemen geliyorum geometrik şekiller klasörüme ve geometrik şekillerin içerisine ben şu anda şekilleri buldum ve yerleştirdim. Bunları ben videonun altına yerleştireceğim. Bu şekilde indirebilirsiniz. Peki bu şekilleri nasıl indireceğiz? Hemen bir bakalım. Ben Google Chrome'a giriyorum hemen. Google Chrome'a girdikten sonra buraya YouTube yazıyorum. YouTube yazdıktan sonra arama kısmına Benim Koleji Robotik yazıyor. Ve burada bugünkü çekeceğimiz geometrik şekillere giriyoruz. Şu anda 105 abonemiz varmış, 34 tane videomuz varmış. Hemen Benim Koleji Robotik kanalına giriyorum. Buradan videolara geçiyorum. Videolara geçtiğimizde mesela diyelim ki dosya uzantılarını izlediniz. Dosya uzantılarına tıklıyorsunuz. Ben şimdi sesini kısayım sizi rahatsız etmemek için. Dosya uzantılarına girdiğinizde burada daha fazla göster diye bir seçenek var. Daha fazla göster dediğinizde bakın burada Google Drive linki var. Google Drive linkinden istediğiniz materyalleri indirebilirsiniz. Bütün materyalleri bu şekilde paylaşıyorum. Mesela bu arkadaşımızın kodlarını burada paylaşmışız. Bunun üzerinde sağ tıklarsanız eğer buradan indir derseniz eğer indirmeye başlayacaktır. Şu anda bakın indiriyor dosyamızı. Bu şekilde bütün dosyalarımızı indirebilirsiniz. Aynı şekilde geometrik şekillerin de dosyaları bu şekilde paylaşılacaktır. Şimdi dersimize geçebiliriz. Uyarımızı yaptıktan sonra artık Google'a ihtiyacım olmadığı için ben buradan Google Chrome'u kapatmak için çarpıya basıyorum. Geometrik şekiller nasılmış hemen bir bakalım. Çıkan ekranımı büyütüyorum ve oyunumuzu başlatalım. Bakalım nasılmış. Evet, bir kuklamız var ve şu anda konuşuyor. Bakalım nasıl olacak dedi ve ben hemen üçgen çizmesini istediğim için üçgene basıyorum. Şu anda gerçekten bir üçgen çizdi. Hemen bir de kare çizelim. Kareye basıyorum. Şu anda bir de kare çıktı ve her kare ya da daire ya da üçgen çizdiğimizde ya da beşgen çizdiğimizde muhteşem diyor arkadaşımız. Bakın şu anda da çizmeye başladı. Evet, dairemiz biraz yavaş çiziliyor çünkü 360 tane derecesi var dairemize. Son olarak beşgenimizi de çizecek mi diye deneyelim. Evet, çiziyor. Bunun aynısını şimdi yapacağız. Hemen bakalım nasıl yapılıyor. Ben kapatmak yerine şuradan dosya deyip yeni diyeceğim ve bu projeyi kaydetmeden çıkacağım. Artık yeni projemizi yapabiliriz. Yeni projemizde bizim pandamız yoktu. Pandamızı o zaman silmemiz lazım. Hemen sağ tıklayıp sil diyorum. Ve şu anda pandamız gitti. Bizim bir kaleme ihtiyacımız var fakat ama burada kuklalarda bir kalem yok. Kalem olmaması nedeniyle ben bunu dışarıdan alacağım. Hemen geleceğim buradan. Kuklayı bilgisayardan seçe tıklıyorum. Kuklayı bilgisayardan seçeceğim. Geometrik şekiller klasörüne girdim ve ilk başta kalemi seçtim.
Kalemi seçtikten sonra tamama tıklıyorum. Artık bir kalemimiz var ama şu anda çok büyük. Ben bunu küçültmek için buradan gelip küçülte tıklayıp küçültebilirim. Ya da farklı bir yöntemde küçültmek isterseniz eğer burada büyüklüğü %80 yap var. Şu anda bunu alıyorum ve buraya 60 yazıyorum. 60 yazdıktan sonra bir kez bu koda tıklıyorum. Bakın küçüldü. 40 yazalım bakalım nasıl olacak. 40 yapıyorum. Bir daha tıkladım. Şimdi biraz daha küçüldü. 30 yaparsak bence tam güzel olacak. Hemen 30 yapalım. Evet, şu anda kalemimiz oluştu. Kalemimiz oluştuğuna göre biz bu kalemle nasıl yazı yazacağız? İlk başta ona bakalım. Hemen geliyorum. Burada kalem diye bir bölüm var. Kalem bölümünde neler var diye bakıyorum. Şu anda temizleme, iz bırakma, kalemi bastır şeklinde seçeneklerimiz var. Hemen bunları yapmak için ilk başta bayrağı tıklandığında çalıştırmak için olaylara geliyorum. Tıklanıncayı alıyorum. Tıklanıncayı aldıktan sonra ben ne yapacağım? Tabii ki ilk başta her şeyi temizlemem lazım. Çünkü herhangi bir yazı varsa üzerine yazmak istemiyorum. Daha sonrasında kalemi bastırmam lazım ki yazabilsin. Peki rengi ne olsun? İstediğimiz renk yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Ben gelip bu rengi buraya yerleştiriyorum. Ve en son olarak kalemin kalınlığına istediğimiz şekilde ayarlamak için bunu koyuyorum ve buradan 5 yapalım. Biraz kalın bir kalemimiz olsun. Peki daha sonrasında ne yapacağız? Tabii ki hareket edeceğiz ki çizebilsin. Hemen harekete geliyorum ve buradan 10 adım git diyorum. 10 adım biraz az olacağı için ben bunu gelip 100 yapıyorum. Ve şimdi bayrağı tıklayalım bakalım ne olacak. Evet, çizgimizi çizdi ama şu anda kalemimizin ortasıyla yazıyor. Kalem ortadan yazmayacağına göre bir hatamız var. Bunu düzeltmek için ne yapacağız? Hemen onu düzeltelim. Buradan yeniden başlattığımda sıfırlayacak ve bir daha çizecek. Evet, çok güzel. Ben her şeyi silmek istiyorsam, temizlemek istiyorsam buradan kaleme geliyorum. Kalemden sadece temizliği alıp bir kez üzerine tıkladığımda her şey temizlenecektir. Şimdi kalemimizi ortaya alabiliriz. Evet, şu anda kalemimiz karşımızda. Kalemimizin ucundan şu anda çizmesini istediğimiz için bunun için kılıklara geliyorum. Kılıklara geldikten sonra kalemimiz burada çok büyük görünüyor. Ben buradan küçültme seçeneğine tıklayıp biraz küçülteceğim çünkü tam olarak görebilmem gerekiyor. Gördükten sonra şurada bir tane koordinata benzer kılık merkezine ayarla şeklinde bir tane bölüm var. Oraya tıklıyorum ve şu anda karşımızda merkezin orta olduğunu söylüyor. Fakat biz merkezi nereye yapacağız? Tam olarak ucuna yapacağız ki ucundan çizebilsin. Şu anda ucu yaptım ve dizilere yeniden geçtim. Şimdi başlatalım, kalemimiz nasıl oldu? Evet, gerçekten şu anda ucuyla çizebiliyor ve gerçekten güzel bir çizgi elde ettik.
Tamam, çok güzel. Şimdi ben buna üçgen çizdirmek istiyorum, dörtgen çizdirmek istiyorum, daire çizdirmek istiyorum ve beşgen çizdirmek istiyorum değil mi? Hemen geliyorum. İlk başta bu izi temizleyelim ve kalemimizi bu şekilde koyalım. Artık bu kodlara ihtiyacımız yok çünkü biz kuklaya tıkladığımızda kalemimizin çizmesini istediğimiz için bunların hepsini şu anda siliyorum. Sildikten sonra gelip diğer kalıpları koymak için yine bilgisayardan açacağım. Buradan kuklayı bilgisayardan seçe tıklıyorum. Ve ilk başta üçgene koyuyorum. Üçgeni koyduktan sonra yerine şu şekilde belirtiyorum. Daha sonrasında diğerini koyalım hemen. Kareyi koyalım. Kareyi de koyduk ama üçgen bunun yanında biraz büyük oldu. O zaman üçgenimizi gelip küçültelim. Küçültmek için bu kısma geliyorum ve küçültmeye basıyorum. Evet, şimdi aynı boya yakın oldular. Şöyle alt alta koyabiliriz. Hemen diğerine de ekleyelim. Daireye ekleyelim. Daireyi de ekledik. Ve son olarak bir şeyimiz kaldı ama dairemiz de biraz büyük sanki. Hemen onu da bir tık küçültelim. Daha güzel görünsün. Son olarak bizim beşgenimiz kaldığı için yine kuklayı bilgisayardan seç diyorum. Ve buradan beşgenimi seçiyorum. Beşgenimi de bu şekilde altına koyacağım. Beşgenim de biraz büyükmüş. Hemen onu da aynı şekilde küçülteyim. Şu anda hepsini koydum. Peki ne yapacağız? Üçgenden bir haber göndereceğiz değil mi? Çünkü üçgen demesi lazım ki ben üçgene tıkladım, sen üçgen çizeceksin. O zaman geliyorum ilk başta üçgene ve buradan olaylara geleceğim. Olaylara geldiğimde bu kuklaya tıklanıncayı alıyorum. Bu kuklaya tıklanınca ne olacak? Tabii ki kaleme haber gidecek ve ona göre çizecek değil mi? O zaman ben buradan haberi sala alıyorum ve bunun altına koyuyorum. Haberi sala aldıktan sonra buradan yeni ileti diyorum ve yeni iletiye şunu yazacağım. Üçgen. Artık üçgen haberini gönderdik. Peki diğerlerinde de aynı şekilde haber gitmesine gerek var mı? Tabii ki var. O zaman ben bunun aynısını diğerlerine de yazmam lazım. Hemen kareye geliyorum. Ve kareye geldikten sonra bu kuklaya tıklanıncayı alıyorum ve buradan üçgen haberini salmayacağım artık. Yine oka tıklıyorum ve yeni ileti deyip buradan kare haberini salacağımı söylüyorum. Ve daha sonrasında tamama tıkladım. Bunun gibi diğerlerini de yapacağım ama ben aynı kodu yazmamak için bunu alıp dairenin üzerinde bu şekilde bırakacağım. Bakalım dairemize kod gitmiş mi? Evet gitmiş ama kare haberimi gönderecek. Hayır tabii ki. Yanındaki oka tıkladım. Yeni ileti dedim ve buradan daire dedim. Ve tamam dedim. Son olarak beşgen kaldı. Beşgen de aynı şekilde üzerine getirdim ve bıraktım. İçerisine kodumuz şu anda kopyalandı. Hemen geliyorum. Yeni ileti dedim yine ve beşgen yazdım.
Evet, artık haberler gidebiliyor. Hemen kalemimize bir bakalım. Kalem şu anda haberleri alabiliyor mu? Hayır. Ben mesela beşgen haberi gelince ilk başta görünümden merhaba demesini istiyorum. Bakalım gerçekten çalışıyor mu diye. Ben gelip bunu buraya yerleştiriyorum. Hemen deneyelim. Şu anda beşgene tıklıyorum ve gerçekten merhaba dedi. Şu anda haberlerimizi alabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. O zaman ben ne yapacağım? Buradaki merhabayı şu anda sileceğim. Merhabayı sildikten sonra aynı şekilde diğerlerinin de haberi gelmesi için olayları geçiyorum ve diyorum ki beşgen haberi gelince evet doğru ama yanındaki oka tıklayarak ben bunu daireye çevirebilirim. Daireye çevirdim. Daireye çevirdikten sonra iki tane daha alacağım çünkü üçgen ve karemiz de vardı. Bunu da üçgen yapalım. Diğerini ise kare yapalım. Evet, şu anda her şey hazır. İlk başta ne yapmıştık biz? Tabii ki her tıkladığımızda her şeyi temizlemiştik değil mi? Bayrağa tıklandığında da her şeyi temizlemek için o zaman bir de tıklanıncayı alırsak eğer işlemimiz daha güzel olacaktır. Peki kalemimiz nerede başlayacak? Ben şu şekilde ortadan başlamasını istersem eğer daha güzel olacağını düşünüyorum. O nedenle diyorum ki kalemi temizledikten sonra, evet kalemi temizle, kaleme geldik, temizleyi koyduk. Hareketlerden navigasyondaki yerine, yani X ve Y koordinatında nerede olduğunu buraya belirt. Daha sonrasında kalem de her zaman bu şekilde dik olmasını istediğim için kalemi de 90 derece yönünde yap. Peki 90 derece neden dedik derseniz eğer yanındaki oka tıklıyorum. Bakın sağ tarafa yatık olması için 90 derece dememiz gerekiyormuş. Peki tam tersi yaparsak hemen tıklıyorum. Şu anda bakın diğer tarafa yatık şekilde oldu. O zaman ben buraya gelip 90 yapacağım ki hiçbir şekilde bu işlemimiz bozulmasın. Evet, şu anda bu işlemimizi hallettik. Şu anda kalemimiz istediğimiz şekilde duruyor. Peki üçgen haberi gelince biz üçgen çizeceğimize göre ilk başta üçgeni yapalım. Hemen üçgeni üste koyuyorum ve başlıyorum kodlamaya. İlk başta ne yapacak? Tabii ki daha öncesinde kare ya da daire ya da beşgen çizildiyse onlar temizlemesi gerekiyor. Temizlemesi için ne yapacak? Kaleme geliyorum ve kalemden temizliği alıyorum. Temizledikten sonra peki aynı yerden başlamasını istediğim için ben buradan gelip hareketlerden neyi alacağım? Tabii ki buradan aynı şekilde koordinatı alacağım. Koordinatı aldıktan sonra artık kalemimize gelip biz işlemlerimizi yapabiliriz. Ben şöyle bir şey yapacağım. Burada kırmızı varsa kırmızı renk çizmesini isteyeceğim. Burada siyah varsa siyah renk çizmesini isteyeceğim. O zaman kalem rengini gelip alabilirim. Kalem rengini aldığımızda buraya tıkladığımızda kalem rengi çıkmayacaktır karşımıza. Bakın şu anda istediğim yere götürebiliyorum. El işareti oldu ve ben kırmızının üzerine geldiğimde şurası gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Bu şekilde renkleri değiştirebilirsiniz. Evet, şu anda kırmızı rengi yaptım. Peki benim kalemin kalınlığı ne kadar olacak? Hemen kalemin kalınlığını da biraz önce 5 yaptığımda güzel görünmüştü. 5 yapalım. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi üçgen 3 tane kenarı olan bir kısım. Kalemimiz her yaptığında 360 derece dönmesi lazım. 3 kere döneceğine göre 360'ı 3'e bölmemiz gerekiyor. Yani 120 adım gidecek. 3 kere gidecek demiştik değil mi? Onun için kontrolden geliyorum ve diyorum ki sen bu işlemi 3 kere tekrarlayacaksın. Ben 3 kere ne yapacağım? İlk başta tabii ki şunu yapacak. Kalemi bastıracak. Kalemi bastırdıktan sonra ne yapacağım? 100 adım gitmeni istiyorum ilk kenarını çizmen için. İlk kenarını çizdikten sonra ise aynı işlemleri yapacaksın ya, senin dönmen gerekiyor. Ne kadar döneceksin? Tam olarak 360'ı 3'e böldüğümüzde çıkan 120 derece ile döneceksin. Peki daha sonrasında bakalım ne olacak? Hemen deneyelim. Evet, şu anda gerçekten bir üçgenimiz oldu. Fakat çok hızlı çizdi değil mi? Bunu biraz yavaşlatalım ki tam olarak görünsün. Peki bunu nasıl yapacağız? Kontrolden geliyorum ve buradan diyorum ki 1 saniye çok yavaş olur. Ben bunu 0.2 saniye yapalım ve bakalım nasıl olacak. Evet, şu anda gerçekten çizdi şeklimizi. Hatta kalemimiz üzerinde göründüğü için şu anda diğer kenarımız görünmüyor gibi ama şu anda tam olarak bir üçgen oldu. Herhangi bir sıkıntımız yok şu anda. Şu anda temizliyorum ve artık karemize geçebilirim. Hemen kareyi de alalım ve aynı işlemleri aslında bunda da yapacağız. Ne yapacağız? Kaleme geleceğiz. İlk başta temizleyeceğiz. Daha sonrasında biz buradan koordinatını alacağız. Daha sonrasında bir de renk belirlemek için aynı şekilde kaleme gelip buradan istediğimiz rengi alabiliriz. Rengi değiştirmek için buraya bir kez tıklıyorduk. El şekli oluşuyordu ve daha sonrasında rengin üzerine gidip bir kez tıklıyorduk. Şu anda rengini de yaptık. Bir de kalınlığını yapacağız. Aynı şekilde kalemin kalınlığı yine 5 olsun. 5 çünkü çok yakıştı buna. Peki karenin 4 tane kenarı var değil mi? O zaman 4 kere dönmesi lazım. Kontrolden gelip ben 4'ü yazmam lazım. 4 kere yapacaksın bu işlemi demem gerekiyor. Yine 100 adım gidecek. Ben buradan geliyorum 100 adımı koyuyorum. 100 adımı koydum. Peki her birinde ne kadar dönecek? Yine 360'ı biraz önce nasıl 3'e böldüysek şimdi de 4'e bölmemiz gerekir değil mi? 4'e böldüğümüzde şu anda 360'ı kaç çıkacaktır biliyor musunuz? Tam olarak 90. O zaman ben buradan 90 derece dön demem gerekir. 900 değil tabii ki 90. 90 derece döndü ama bir şey unutmadık mı biz? Bakın şurada kalemi bastırmışız. Burada kalemi bastırdık mı? Kalemi bastırmadığımız için çizecek mi bir deneyelim. Evet, gerçekten çiziyor çünkü daha öncesinde burada kalemi bastır dediğimiz için. Normalde çizecek mi? Evet çiziyor ama biz işimizi garantiye almak için yine de kalemi bastırı en üste koyalım. Bitti mi? Çok hızlı çizdi değil mi? Yine yavaşlatmak için aynı şekilde gelip kontrolden gelip şunu 0.2 saniye şeklinde alabiliriz.
Evet, şimdi deneyelim bakalım nasıl olacak. Kareye tıklıyorum ve şu anda karemizi çizdi. Evet, çok güzel. Peki şimdi dairemize geldik. Dairemizin kaç kenarı var diye sorduğumda aklınıza şu anda dairenin bir kenarı yok diye gelebilir. Evet, dairemizin şu anda bir kenarı olmadığı için ben ne yapacağım? Tabii ki 360'ı 1'e bölmem lazım. Yani 360 defa işlemi yapmam gerekiyor. Peki ben her birinde bir adım gitsem 360 adım gitmiş olurum değil mi? Hemen bir deneyelim bakalım ne olacak. Yine kalemden temizleyi ilk başa koyalım ve koordinatımızı da aynı şekilde koyalım bakalım nasıl olacak. Kalem rengimizde bunda yeşil olması için kaleme geliyorum ve buradan kalem rengine yeşil yapmak için buraya tıklıyorum. El çıktı, yine yeşilin üzerine geldim ve şu anda yeşil oldu. Yeşil olduktan sonra ne yapacağım ben artık? Tabii ki buradaki işleme bakıyorum. Kalem kalınlığına 5 yap demişim. Aynı şekilde buraya 5 yapmamız gerekiyor. Tamam, şu anda 5 de yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Kaç kere dönecekti? Tam olarak 360 defa döneceği için ben buradan gelip 10 defa tekrarlaya alıyorum ama 360 defa döneceksin diyorum. Çünkü 360 derece gidecek. Peki yine kalemi bastıracak mı? Tabii ki bastıracak. Kalemi bastıracak. Artık 100 adım gitmeyecekti. Arkadaşımız sadece bir adım gidecek. Çünkü bir adım da ancak olacak. Evet, şu anda bir adım gitti. Peki kaç derece dönecek? Her bir adım gittiğinde aslında tam olarak bir derece dönmesini istediğimiz için buradan gelip bunu aldığımızda buraya bir derece yazacağız. Bakalım nasıl olacak. Hemen tıklayalım. Uygulamamızı yeniden başlattık ve daireye tıkladık. Bakın şu anda bir daire çiziyor. Şeklimiz gerçekten düzgün çıkıyor değil mi tam olarak? Hiçbir şekilde hata yok. Şu anda dairemizi bitirmeye başladı. Evet, gerçekten bir dairemiz oldu. Son olarak bir de beşgen çizdirelim. Ama ben daha öncesinde bir kareye tıklayacağım ve kareye daire çizdikten sonra çizecek mi diye bir deneyelim. Kareye tıklıyorum. Bakın şu anda karemizi çizdi. Üçgene tıklayalım. Üçgenimizi de aynı şekilde çizdi. Son olarak beşgene tıkladığımızda şu anda hiçbir şey çizemeyecektir. Çünkü beşgene herhangi bir kod yazmadık. Hemen onun içinde kodlarımızı yazalım. Gelelim beşgene. Beşgene de aynı şeyleri yazacağımız için ben şunu gelip şuradan sağ tıklayıp kopyasını çıkart dersem eğer aynı şekilde çıkacaktır. Bakın hangi hizada kopyasını çıkart derseniz eğer onun altındakileri her şeyi çıkaracaktır. Ben tamamını almak istediğim için aynı şekilde tamamını aldım. Peki bizim beşgenin kaç tane kenarı var? 5 tane. O zaman 5 kere dönecektir. 360'ı 5'e bölersek kaç çıkar peki? Tam olarak 72 çıktığı için ben buraya gelip 72 yazmam gerekiyor. Başka bir şey daha değiştirmemiz lazım. Kalem rengi şu anda kırmızı ama bizim şu anda beşgenimiz mavi renk. O zaman biz aynı şekilde buraya tıklıyoruz ve şu anda bir el çıktı ve ben mavinin üzerine gelip tıklıyorum. Hemen deneyelim bakalım nasıl olmuş.
Evet, beşgenimizi çizdi ama biraz yukarıda çizdi değil mi? O zaman her şeyi biraz daha aşağı indirsek daha güzel olacağını düşünüyorum. Geliyorum, kalemimizi biraz daha aşağı indirdiğimde şu anda koordinatları değişti değil mi? O zaman ben bu koordinatları hepsini de değiştirmem gerekiyor. Gelip buradaki koordinatı ayırıyorum ve yeni koordinatı koyuyorum. Aynı şekilde diğerlerinde de bu işlemi yapmam lazım. Çünkü hepsinde aynı şekilde aynı koordinat yazıyor. O zaman ben bütün koordinatları silip yeni koordinatları koyabilirim. Evet, bununkini de koyduk. Şimdi bunda sıra, hemen ayıralım bu arkadaşlarımızda, bu koordinatımızı da koyalım. Son olarak iki tane koordinatımız kaldı. Onları da değiştirirsek eğer işlemimizi halletmiş olacağız. Son bir tane kaldı şu anda. Hemen ona da gelelim ve bakalım nasıl olacak. Şimdi yeniden çizdirelim, bakalım nasıl olacak. Hemen geliyorum, çiziyorum. Evet, bu çok güzel oldu. Diğerini çiziyorum. Bu da çok güzel oldu. Diğerini çizelim hemen. Bakalım dairemiz şu anda çok güzel çiziliyor. Herhangi bir hata yok. Herhangi görünmeyen bir kısmı da yok. Evet, şu anda bitti. Şu anda bir de beşgeni çizdirelim. Bakalım beşgen tam çıkacak mı? Evet, gerçekten beşgenimiz de tam çıktı. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bir de bizim bir spikerimiz vardı değil mi konuşan? Hemen onu da ekleyelim. O da aynı şekilde konuşsun, daha öncesinde daha sonrasında işlemleri yapalım. Hemen geliyorum, burada yeni bir kukla seçeceğim. Kukla kütüphanesini açtım. Şu arkadaşımız güzel göründüğü için ben bu arkadaşımızı seçebilirim ya da şu arkadaşımızı seçebilirim. Bu sizin isteğinize göre değişebilir. Ben şu arkadaşımızı seçeceğim şimdi ve tamam diyeceğim. Artık bu arkadaşımız bizim spikerimiz olacak ama spikerimiz biraz uzun. Ben bunu kısaltmak için küçülte bastım ve şu anda kısaltıyorum arkadaşımızı. Şuraya koyalım. Tamam, her şey hazır. Son olarak spikerimiz konuşacak değil mi? Peki ne zaman konuşacak? Tabii ki bayrağa tıklanınca konuşacak. Tıklanıncayı alıyorum. Tıklanıncayı aldıktan sonra ne diyecek bu arkadaşımız? İlk başta tabii ki merhaba desin. Sonrasında geometrik şekillere hoş geldin desin. Geometrik şekillere. Evet, peki 2 saniye ikisini de söyleyecek, çok uzun olacağı için merhabayı biraz kısaltmak için 1 saniye dedim. Geometrik şekillere hoş geldiniz dedikten sonra ne desin? Sağdaki şekillere tıklayın. Hemen deneyelim onu da. Buradan gelip sağdaki şekillere tıklayın yazıyorum.
Evet, şu anda bir bakalım nasıl oldu. Hemen bakıyorum. Merhaba dedi. Geometrik şekillere hoş geldiniz dedi. Ve sağdaki şekillere tıklayınız dedi. Evet, çok güzel ve daha sonrasında konuşması bitti. Ben artık tıklarsam şekillerimiz çizecek. Peki her şeklimizi çizdikten sonra muhteşem de desin mi? Tabii ki desin. Ben onun için burada kılıkları var mı bu arkadaşımızın diye bakacağım. Bu arkadaşımızın farklı kılıkları var. Mesela şu olabilir. Daha sonrasında buna geçebilir. Tamam, çok güzel. İlk başta başladığında hangi kılıkta olacak? Şu andaki kılığında değil mi? Yani A kılığında olacak. Ben buradan gelip A kılığını seçtim. Peki bizim haberimiz gelince ne olacak bu arkadaşımızın? Bir kere şekli değişecek. O zaman geliyorum, ben buradan ne yapacağım olaylardan diyeceğim ki haberleri aynı şekilde bu arkadaşımıza da göndermemiz lazım. Bizim 4 tane haberimiz olduğu için ben 4 tane buradan çekiyorum ve yanından oktaki oklarla değiştiriyorum. Şu anda kareyi seçiyorum ve son olarak üçgeni seçiyorum. Şu anda hepsini oluşturdum. Peki ne yapacak? Bu arkadaşımız tabii ki her konuştuğunda kılık değiştirecek. Onun için görünüme geliyorum ve diyorum ki sen D kılığına geçme, yanındaki oka tıklıyorum ve C kılığına geç diyorum. Peki C kılığında kalsın mı? Hayır diyorum. Belli bir süre beklesin. Bir saniye beklesin ve daha sonrasında yeniden A kılığına geçsin. Diğerlerinde de aynı şeyi yapacağım için kopyasını çıkart deyip altına yapıştırıyorum şu anda. Ve son olarak sonuncusunu yapıyorum. Şimdi deneyelim bakalım nasıl oldu. Arkadaşımız konuşmayı bitirdi şu anda. Ben şekle tıkladım ve üçgeni çizdi. Gerçekten sevindi ama tek sorun var. Sevindi ama bu arkadaşımız muhteşem ya da benzer bir şey söylemedi değil mi? Peki ben bu saniyenin yerine muhteşem diye yazsam daha güzel olmaz mı? Görünümden geldim. Şuradaki yazıyı değiştireceğim ve muhteşem yazacağım. Bir saniye söylemesi bizim için yeterli bence. Buna bir saniye yazıyorum ve şu anda bir saniye söyleyecek. Peki ben bundan kaç tane kopya çıkaracağım? 4 tane ihtiyacım var. Bu nedenle gelip kopyasını çıkart diyorum 1, kopyasını çıkart diyorum 3 oldu. Sonra tam olarak sonuncusu. Şuradaki bir saniye artık ihtiyacım olmadığı için ben buraya gelip bunlara yerleştiriyorum ve birazdan bitecek işlemimiz. Evet, şu anda yanlış yere yerleştirdik. Şu anda bakın bunu kaydırdığım için burada olması gereken kod yukarıya gitti. Şu anda son olarak iki tane kaldığı için ben onları da ayırıyorum aynı şekilde ve kodları yerleştiriyorum. Son bir tane kaldı. Onu da yerleştirirsek işlemimiz tamamlanacaktır.
Evet, şu anda bitti. Hemen oyunumuza yeniden bakalım. Şimdi üçgeni çizelim. Muhteşem dedi ve eski haline yeniden döndü. Kareyi çizelim. Muhteşem dedi ve eski haline yeniden döndü. Daireyi çizelim. Daireyi biraz yavaş çizdiği için muhteşem deyip kendi haline dönecek ama şu anda dairemizin çizimi maalesef bitmedi. Şimdi bitecektir. Tabii ki son olarak beşgenimiz kaldı. Beşgenimize tıklayalım bakalım. Muhteşem dedi ve eski haline döndü. Gerçekten de tam zamanında çizdi. Şu anda herhangi bir şey kalmadı. Son olarak oyunumuzu kaydedebiliriz. Kaydetmek için ne yapacağız? Tabii ki biz buradan dosya deyip projeyi kaydet diyeceğiz. Projeyi kaydediyorum ben. İstediğimiz yere kaydedebiliriz ama ben burada geometrik şekiller diye bir şey oluşturduğum için bunun içerisine kaydetmek istiyorum. Peki ismi ne olsun? Geometrik şekiller ya da başka bir şey olabilir. Ben daha öncesinde geometrik şekiller yazdığım için sadece baş harflerini küçük yazacağım ve geometrik şekiller yine yazacağım. Ve daha sonrasında kaydet diyeceğim. Artık kaydetme işlemini yapacaktım ama şu anda bir uyarı veriyor. Sen baş harflerini küçük yazsan bile ben aynı olduğunu anladım diyor. Değiştireyim mi diyor. Şu anda bizim yazdığımız güzel olduğu için ben evet diyeceğim ve değiştirmesine izin vereceğim. Şu anda kaydettim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.
Benimle meşale, çağdaş geleceğe benimle el ele.